Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşında olmazsa olmaz olan kurabiye yapacağız. Bu kurabiyeler sadece lezzetli değil, aynı zamanda yılbaşı masanızda güzel görüntüsüyle yer alacak. Ailenizle birlikte hazırlayabilir, arkadaşlarınıza hediye edebilir ya da sadece kendinizi şımartabilirsiniz. Sofranıza biraz daha mutluluk katmaya haydi başlayalım. Önce bir kaba tereyağı ve şekeri koyup karıştıralım. Sonra pekmez ve yumurta ekleyip karıştırmaya devam edelim. Daha sonra un, zencefil, tarçın, vanilya, kabartma tozu ve biraz tuz koyup karıştıralım. Elimizle biraz düzenleyip iki fırın kağıdının arasında açıp yeni yıl kalıplarıyla şekil verelim. Fırın tepsisine koyup fırına verelim. 10-12 dakika sonra fırından alıp soğumaya bırakalım. Kurabiyelerin üzerine süsleme glazürü ile şekil verelim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.